Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya çok seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya çok seversen dizisinin yeni bölümünde Füsun Leyla'ya ona ajanalık yapmasını söyledi. Füsun Leyla'nı tehdit etti. Ateş Leyla'ya aşkını itiraf etti. Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Su Leyla'ya ona acanalık yapmasını söyledi. Leyla kabul etti. Su Leyla'nı tehdit etti ama Leyla kabul etmedi. Ateş Leyla'ya aşkını itiraf etti. Leyla kabul etti. Bu tarzda videoları beğenmek istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi unutmayın.